Kanka giydiğin kıyafetler şaka mı?
Kanka biz fakiriz. Hı, tamam.
Ben yazayım.
Sen yaz.
Annem bizi gördü abla. Aa, kapıyı açtı.
Kanka. Yavaş yürü. Kanka sen de 5 yaş yaz.
Dur evlat edinelim desinler de çıldırayım şurada. Bu arada çok tatlı insanlara benziyor.
Evet, trolleyesim hiç gelmedi ama trolleyeceğim.
Ne mi diyor? Kendi kızına mı diyor?
Gel kızım diyor. Ayşe gel kızım. Kız yanında zaten. Ayşe. <laughs> Ayşe evi terk etti. Senin odanı bunlar paylaşacağız, tamam mı? Vay bunun şey İç Anadolu olduklarına.
Tatlışlar yazmaya çalıştım. Engelledim.
Kankam ne olsun, adımızı soruyorlar.
Adımız yok. Annemiz bizi hiç umursamadı. Annemiz bizi hiç umursamadı. O yüzden mutlu.
Ben de şey yapıyorum. Yargı dağıtıyorum. <laughs> Kanka fakiriz biz, unutma. Ben çok fakirim arkadaşlar. Bu ne? Yatak mı bu? Adı ne? Taşta yatıyorduk biz. Tamam. Merak etme ben. Oğlum ben şöyle. Kanka sorun çıkaracağız biz. Tamam. Şey ben olsam birincisi bir anda birisini eve almam. İkincisi eve aldığım çocukları tek bırakmam. Sen tamam. Sıçtık sıçtık Aleyna. Ne yapacağız?
Ya bizi bunlar niye salmıyor ya? Çıldıracağım.
Ananı. Ananı.
Al sürekli oyuna giriyorlar, çıldıracağım ya.
Keşke senin dediğin gibi yan hesabımda kanka olabildiğince az konuş. Olabildiğince az konuş, bulunmayalım. Oğlum çıksalar ya.
Mal gibi geliyorlar, çıldıracağım ya.
Allah'ım.
Olsun.
<laughs> Yazma. Yazma.
Yazdım gitti ya, umurumda değil.
Oyundalar. Hala oyundalar. Ananı kanka çete yazdı. Çete yazdı. Buraları zoomla vuruyor. Hadi lan.
Sus, sus. Ahmet bak şuradan çık git, ağzımın ortasına bir koyarım. Görürsün o meyve suyunu.
Ananı.
Konuşamıyorum.
Ablam nerede yazıyor? <gasps> Ananı bizim evin önündeler demek ki. Ablam nerede yazıyor? <laughs>
Dur evin önünde şeyle bak, şeyle bak. Neydi 18 10 hangi kaçtayız biz Merve? Kapının önündeler. Kapının önü. Oha Zehra ne güzel karakter yapmış lan.
Dur kanka bir şey kıza mesaj verme.
Kapının önündeler. Dur bekle. Abi ya.
Hayır yazma chatten. Chatten yazma.
Kapının önündekini eve almayın. Kapının önündekini eve almayın. Bizi dövdüler.
Kanka gittiler tamam.
Bizi dövdüler. İşte bu.
Aa,
Kurtulma şansımız tek buydu.
Gel bu odadan çıkalım biz bence. Ben çıkmıyorum. Boş ver, bırak. Az gözüken bir yer zaten. Ben şu yatakların arkasına geçiyorum. Beni bulamayın ne olursun.
Aa, aileye katılıyor.
Ananı. Aslanım. <laughs> Ya, ben yokum ben. Hayır. Allah'ım bana yardım et. Bir dakika, ne diyor? Yeni kardeşin yok. Ha, yeni kardeşim aileye katılmaya çalışıyor.
<laughs> Sen de konuş biraz ya.
Ben göz arkasından <laughs> yazıyorum. Aa, bu arada çok güldüğüm için dün şey olmuş. Alt yazılar yanlış yazılmış. Ondan da özür diliyorum şu an.
Haha olmuş.
Evet.
Sen oyna.
Ben. Adını
Ya bak Aleyna'yı çıldıracağım.
bu çocuk bir şey Snap'ten yazsak acaba bakar mı?
Bakmaz ya. 50 yıldır bakmıyor.
Hayır bakmıyor. Engelleyeceğim çocuğu. Yağmur olsun. <laughs> Chat'e çok yazmak istemiyorum adım geçecek diye ama.
Benim adım Yağmur olsun. Ya Yağmur olmasın.
Benim adım Derin olmasını çok sevmedim. Çünkü hani benim adım en başta Derin olacakmış. Sonra Erdem Burcu koymuş. Ya ondan. Var ya, biz olay çıkarmayı planlıyorduk en başta. Şimdi bunlar geldi, hiç olaya gerek yok zaten, olay kendisi geldi. Burcu değil benim ismim, benim adım Derin.
Evet.
Anam, kim lan bu? <laughs> Çocuk esirgeme kurumu gelse ya.
Kapının önündekiler birbirine oynayacağım. Eve girdi, eve girdi, eve girdi, eve girdi. Saklandım. Beni kovalıyor şu an.
Ben yokum. <laughs>
Git, pislik. Oh tamam buldum. Adımı siliyorum, adımı sil. 2 yaşında falan değilim ben bir kere, tamam mı? <laughs> Geziyor şu an, beni görmedi. Ya beni biliyor artık. Ben Aleyna'yım ben artık onun gözünde.
Anne. Anam. <laughs>
Kanka Ahmet yanımda.
Lan.
Kasayı soyacaklar.
Ben gidiyorum. Bu hayat ben de gideceğim lan. Bana ne, ben de gideceğim. Aa, kasa var. Tamam. Boş ver, gerek yok.
Kasayı açmış zaten. Sorun yok.
Şimdi
Sorun yok.
kasa geldi mi?
Yapamaz.
Ama şu an çok utanıyorum kendimden.
Ne dur. Koyacağım.
Ya bombayı koymadın.
3, 2. Hayır bekle, kamera modunu alayım. Hı.
Hemen bombayı patlatma.
2.
İlk başta bekle, öyle sonra bombayı patlat.
Bomba gitti. 3, 2, 1. Tamam. Kapanışı yaptık. Sal şimdi. Yok.
Atsınlar.
Geç.
Atsınlar bize ne? Allah'a götlerine soksunlar. Aa.
Zehra karşıya gelin.
<laughs> Zeynep.
Karşıya gelin. <laughs> Karşıya gelin.
Ahmet mal bu arada.
Oğlum çıkın bir ya. Geç karşıya hemen. Aleyna. Abi Aleyna mal mı?
Sen malsın mı? Ben karşıdaydım zaten. Siz sonradan geldiniz. Tamam olduk olduk. Ha tamam. Ahmet'in karakterini tanıyamadım ya. Ne oluyor böyle? Ahmet'le yüzümüzün aynı olması şaka mı? <laughs> Böyle. Ne de bu?
Yok boş.
Hiçbir şekilde hiçbir maçı kazanamaz bu gerizekalı.
Ben kazanırız bu arada.
<laughs>
Yani ben şey kazanamaz.
Ay.
Bu kadar çok kazanamazlar.
Oğlum, böyle zor birini görünce hemen oyundan çıkıyorlar.
Sağ ol.
Bunlar nasıl şey olsun?
Sakın söyleme. Hayır yaz.
Ne yazayım? Kanka sizin yazdıklarınız bende gözükmüyor. Chat kapalı bende.
Niye?
Engellenmiş. Ne yazıyorsunuz ki bende gözükmüyor.
Kanal ismi istiyor.
Bok verildi. Bekle ben bir oyundan çıkıp gireyim. Siz çıkın tamam mı? Siz yani şeyden çıkın. Çünkü yazdıklarınız bende gözükmüyor. Hı. Yo.
Egzotik var. <laughs> Yazıyor ya, diyenler aşırı komik geliyor.
Zehra'ya da yaz artık. <laughs>
Gökkuşağı alacağım.
Doğru.
<laughs> 100 olunca yazacaktım, vazgeçtim. Evet arkadaşlar, eğer Ahmet
<laughs> 1K kaldı diye.
<laughs> Bak arkadaşlar, eğer Ahmet Malına kanalımızı adını vermemizi istiyorsanız 1K olunca vereceğim. Bunun da videosunu çekeceğim, yemin ederim. O yüzden 1K yapın bize. Abone yapalım.